Kavi, güçlü olmak, gücü yetmek, bir işi gerçekleştirmek için aklen ve bedenen yeterli olmak anlamındaki kuvvet kökünden sıfat olup Allah'a nispet edildiğinde her şeye gücü yeten, kudret sahibi manasına gelir. Kuvvet veren anlamındaki kavi esması yaratılmışlara da izafe edilir. Ancak onlardaki kuvvet sınırlıdır ve devamlılık arz etmez. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Bütün tasarruf, güç ve kudret Allah'a aittir ifadesi de birçok hadis kaynağında mevcuttur. Mars feleğinin esmalarından olan El-Kavi'nin ebced değeri 116, kodu 8'dir. Kod 2, 4 ve 6'lar cemal etki alır, tefrit hal sergiler. Kod 9'lar celal etki alır, ifrat hal sergiler. Mars feleğinin yönettiği enerji merkezimiz yaşam gücünü temsil eder. Bu merkez sayesinde insan kendini güçlü, kuvvetli ve güvende hisseder. Ayakları yere sağlam basar. Bu enerji merkezi fiziksel enerji miktarını kontrol eder. Tüm hücrelere, dokulara enerji verir. Enerji merkezimiz sağlıklı çalışmıyor ise fiziksel olarak hiçbir şey yapmamış olsanız bile kronik yorgunluğa ve psikolojik rahatsızlıklara sebebiyet verir. Bu merkezin hormonu adrenalindir. Eksikliğinde insan yataktan kalkmak istemez ve güçsüz ve yorgun düşer. Eğlence ve heyecan eksikliği ve isteksizlik yapar. Enerji merkezi sağlıksız çalışıyor ise bağışıklık sistemini zayıflatır. Daha çok grip, nezle, ateşli hastalıklara yakalanırız. Demir ve protein gibi başta olmak üzere birçok vitamin eksiklikleri görülür. Minerali ise magnezyumdur. Magnezyum eksikliğinde de enerji dengesi bozulduğu için yorgunluk ve halsizlik yaşanır. Enerji merkezimizin sağlıklı çalışması dengede olmamızla sağlanır. İfrat ve tefrit hallerimizde stresle beraber çalışmasını sekteye uğratır ve birçok hastalıkla boğuşmak zorunda kalırız. Kansızlık da kavi esması ile ilişkilidir. Kavi esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olanlarda kansızlık görülmez. Vücutları güçlü olur. Zor işleri bile kolaylıkla hallederler. Olaylara karşı mukavemetleri olur. Dayanıklıdır. Hayat enerjileri yüksek, sıhhatli olurlar. Kod 2, 4 ve 6'lar zayıflık ve yorgunlukla amaçlarına ulaşamaz, zor işlerini kolaylıkla halledemez, sıhhatli olmakta zorlanırlar. Mukavemetleri olmaz, zahmet algılarlar. Böyle durumlarda kan ve demir ölçümü yaptırmalı, gerekirse takviye yapılmalı. Tabii bu geçici bir önlemdir. Yanlış algı ve anlayış tespit edilmeli. Kod 9'lar güçlerini kontrollü kullanmalıdır. Hiddetlenebilir, egoist, hükmetçi, işlerde aceleci hareket edebilirler. Kod 9'lara rıfk, teenni gibi erdemleri önerebiliriz.